Gün içinden haber kuşağıyla yayınımız devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Malazgirt Zaferi'nin 949. yılı etkinlikleri için gittiği Muş'ta açıklamalarda bulundu. Erdoğan, Doğu Akdeniz meselesine değindi. Türkiye'yi hedef gösteren ülkelere seslenerek varsa bedel ödemek isteyen buyursun karşımıza çıksın dedi.
Korkunun ecele faydası yoktur. Türkiye Akdeniz'de de, Ege'de, Karadeniz'de de hakkı olanı alacaktır.
Tavrı netti, hakkımız olanı alırız dedi. Türkiye'yi hedef gösteren ülkelere böyle seslendi.
Biz nasıl kimsenin toprağına, egemenliğine, çıkarına göz dikmiyorsak, kendimize ait olanlardan da asla taviz vermeyeceğiz. Bunun için siyasi, ekonomik, askeri bakımdan ne gerekiyorsa yapmakta kararlıyız. Muhataplarımızı kendilerine çeki düzen vermeye, mahvolmalarına yol açacak yanlışlardan uzak durmaya davet ediyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Malazgirt Zaferi'nin 949. yıl dönümü kutlama programında konuştu. Açıklamaları dikkat çekiciydi. Doğu Akdeniz gerilimine değindi. Varsa bedel ödemek isteyen buyursun karşımıza çıksın dedi.
Türkiye'nin artık sabrı sınanacak, kararlılığı, imkanları ve cesareti test edilecek bir ülke olmadığını herkesin görmesini istiyoruz. Yaparız diyorsak yaparız ve bedelini de öderiz. Varsa bedel ödeme pahasına karşımıza çıkmak isteyen buyursun gelsin. Yoksa çekilsinler önümüzden, biz kendi işimize bakalım.
Bir kez daha Türkiye üzerinde oynanmak istenen oyunlara dikkat çekti.
Türkiye'ye yönelik ameliyat yapma hevesleri kursaklarında kalanlar aradıkları fırsatı bulamayacaklardır. Siyasette, ekonomide, askeri alanda elde ettiğimiz her yeni başarı geleceğimize daha güvenle bakmamızı sağlıyor.